Merhabalar arkadaşlar. Ben ben bugün bu paketi hazırladım. Bugün tabii ki de size videosunu çekemedim çünkü çok işimiz vardı. Ee, bir daha yaptım da yine videosunu çekerim. Şimdi arkadaşlar çok uzatmadan kesmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, kestim. İçindeki paketler şöyle. Üç tane paketimiz var. Arkadaşlar şöyle göstereyim. İlk bence sizi heyecanlandıralım. Bunu açalım mı? Yok. Şunu aç. Evet, bunu açalım ya. Sizi heyecanlandıracağız. Ben heyecanlandığım şeyleri en son açıyorum. Evet. Bu bizim minişimizin oturağı. Şimdi bunu açıyoruz. Şöyle sağına soluna bakın. Arkadaşlar durun. Başka yok. Bu kadar güzel şeyler. Böyle yiyecekleri var. Şöyle koyalım. Şimdi en heyecanlandığım şey. Birazcık bekleyelim. Paketi inceleyelim hatta. Burada minişlerin resmini yaptım. Burada da minişler yazısını yazdım. Burada arkasında böyle soru işaretleri var. Her yerinde. Şuraya hafif çıktı arkadaşlar. Bir de sizin için şöyle şeyler yaptım. Tamam. Şimdi açıyoruz arkadaşlar sizi heyecanlandırmadan. Arkadaşlar ben de çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, tabii ben bunu bir şeye sarmaladım. Şöyle. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Bakayım bir. Ay arkadaşlar. Arkadaşlar. Böyle. Evet. Şöyle malzemeleri. Malzemesi de var. Malzemesi yok diye düşün. En şurada anne çek bakalım. Alalım şöyle malzemesini. Böyle. Tatlı bir çanta. İlk yiyeceklerini koyuyor buna böyle. Sonra da oturanı koyuyor. Şöyle. Ve bunu kulağına takıp götürüyor. Da şöyle.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar miniş mi yapsın yoksa ben bir düşünün. Ta tamam miniş yapsın. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yorum da yapmayı unutmayın. Sizin için bir sürü video çekiyorum.